1996 yılında adını bulunduğu mahalleden alarak turizme kazandırılmıştır. Denizden yüksekliği 1500 metre olan Karaca Mağrası, karstik özelliğe sahip bir mağaradır. Gördüğünüz muazzam oluşumlar milyonlarca yıllık yağmur ve kar suyu damlalarıyla oluşan kireç taşı ya da kalsiyum karbonat oluşumlarıdır. Oluşumların yaşının 15 milyon yıllık olduğu tahmin edilmektedir. Mağaranın ana kaya yaşı ise 145 milyon yıllıktır. Oluşumun hala devam ettiği mağarada sarkıt ve dikitler 12 yılda sadece 1 santim uzamaktadırlar. İçerideki hava sıcaklığı her zaman 15 derece civarındadır. Dolayısıyla içerisi yazın serin, kışın ise ılık hissedilir. Ayrıca bol oksijenli, nemli ve berrak havası astım hastalarına çok iyi gelmekte ve dinçlik hissi vermektedir. Karaca Mağarası barındırdığı sarkıt, dikit, sütun ve daha birçok çeşit zenginliği ve